Evet arkadaşlar, elektronik kısmı yapıyoruz çantanın altındaki. Şu gösterdiğimiz kısmı yine yuvaya oturttuk, yuvasına. Yayı taktık. Soketlerimizi yeşil yeşile denk gelecek, beyaz yeşil olan da beyaz yeşile denk gelecek şekilde takıyoruz. Çantayı tam olarak monte etmeden zaten bir kontrolünü yaparız. Çalışıp çalışmadığını test edip ondan sonra tam monteyi yaparız. Tamam, monte işlemi tamam. Şimdi bunun üst kapağını takacağız. Vidalarını şuradan alayım. Bu vidadan iki tane buraya kapatıyoruz. Bir denemesini yapalım arkadaşlar. Şöyle bir sesi duyalım. Evet, sistemde çalışıyor zaten. Bir sıkıntı yok. Tabi kontak kapalı olacak bunu denerken. Şimdi demiri getiriyoruz. Şöyle ben bu tarafa geçeceğim. Zaten yerler belli arkadaşlar. Bunun da tam yuvasına oturacak. Bir tane kalan üçüncü yıldız olandan onu da buraya takıyoruz. Şu 4 tane de alyan vida. Onlar da şuradan kavrayacak. Şu alt elektronik kısmı tutan yer. O kabloların geçtiği yer önemli arkadaşlar. Orayı biraz daha itinayla sökerseniz kablo kopma durumunda çanta çalışmayacaktır. Şimdi şunları da takalım.
Arkadaşlar bunlar 12 idi. 12'lik anahtarla takıyoruz. Önce bir eşit sıkalım. Tamamen sıkmayalım. Eşit sıkalım. Daha sonra hepsini iyicene sıkıştırırız. Arkadaşlar hazır çantayı sökmüşken şu şeritleri soranlar olacaktır. Bunlar pencere aralıklarına hava girmesin diye kullanılan şeritler. Piyasada çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Bunun amacı arkadaşlar, bu çanta orijinalinde malum kullandığımızda ses yapıyor. Özellikle seyir halinde takır tukur ses yapıyor. Şu üçünü yaptıktan sonra hiçbir şekilde ses çıkmayacak. Ve şuraya da bir, yan tarafa iki, şurada bir tane aynı şeritlerden taktık mı olay hiçbir şekilde ne tıkırtı oluyor ne ses çıkıyor. Kullanıcılar olarak biz gördük. Böyle bir yöntemle onu gidermiş olduk. Son olarak söktüğümüz çantayı takacağız arkadaşlar. Zaten gireceği yerler belli. Önce iç kısmı takıyoruz. Çantamızı da oturttuk. En son zaten anahtarla çıkarmıştık. Anahtarı da söktük. Şu an bir çalışıp çalışmadığını deneyelim. Kontak kapalı. Evet. Tamam arkadaşlar, çalışıyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Arkadaşlar şimdi bu daha önceden söktüğümüz klipsleri takacağız. Şu klipsleri arkadaşlar biraz dışarı çıkartıp yuvaya taktıktan sonra itiyoruz. Evet. Biraz dışarı çıkartıp yuvaya oturduktan sonra itiyoruz. Evet. Karşılığındaki iki tane daha vardı. Onlara takacağız. Ben şuraya abi. Arkadaşlar şunları selenin orta kısmındaki vidalar onluk yine. Bunları sıkıştıracağız. Aynı şekilde şuradakini de sıkıştıracağız. Akünün orada söktüğümüz 3 tane vida vardı. Onları şimdi takıyoruz.
Şu vidalar. Bunlar değil. Bu en son kapağın vidası. 1 2 bir de tam karşısında 3. Akü kapağını kapatıyoruz. Vidaların 3 adet de vidası vardı. Onları takıp seleyi kapatma işlemini tamamlıyoruz. Son vidayı da takıp seleyi kapatma işlemini tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi testini yapacağız. Modülümüzün çalışıp çalışmadığını komple testi yapalım. İlk açılışta bir çaktı iki defa. Şimdi frene basacağız. En son duruyor arkadaşlar. Sabit. Modül tamamen 10 numara bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Arkadaşlar sistemimiz hazır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haydar abim İstanbul'dan sağ olsun geldi. Ankara'da bu modülümüzü takmamıza yardımcı oldu. Onun yanında bir sürü aksesuar taktı arkadaşlar. Daha önceden bu video yoktu. Çok kişi soran var. Bu modülü takabilir miyiz, takamaz mıyız, çantayı çıkarabilir miyiz, çıkaramaz mıyız? Sağ olsun Haydar abimle bütün en ince ayrıntısına kadar videoda da göstermiş olduk. Kendisine tekrardan çok teşekkür ediyorum abi.
İyi günlerde kullanmayı nasip etsin.
Evet abi, inşallah kazasız belasız.
Çok güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun.